Merhaba arkadaşlar. Bugün yirmi Ocak Çarşamba. Bugün yayınlanan bir haber ile kurslar açılacak mı, okullar açılacak mı, açılacaksa hangi sınıflar açılacak gibi birçok kafanızda soru işareti oluştuğunu tahmin ediyorum. Eğer her şey planlandığı gibi olsaydı yirmi iki Ocak Cuma günü akşam saatinde bütün okullar tatile girecek ve on beş Şubat günü de yüz yüze eğitimle okullar açılacaktı. Biliyorsunuz ki şu an yüz yüze eğitim veren herhangi bir devlet okulu veya özel okul veya herhangi bir sekizinci sınıf, on ikinci sınıf veya mezun kursu yok. Bu ara tamamen tatil olacaktı. yirmi iki Ocak'la on beş Şubat arası tatil olacaktı ve, e, bu aralıkta da gene devlet okulları veya özel okullar veya kurslar faaliyet, yüz yüze faaliyet gösteremeyeceklerdi. Şu ana kadarki olan süreçte de zaten sadece online eğitim devam etmekte. Peki bu akşam yayınlanan habere göre ne değişti? Şimdi ona bakalım. Yine yirmi iki Ocak'la on beş Şubat tarihleri arasında bu aralıkta özel okullar, devlet okulları tatil olarak görünüyor. Tabii ki bunlar içerisinde online eğitim verebilecek olanlar vardır. on beş Şubat tarihinde bütün özel okullar ve devlet okulları yüz yüze eğitime başlamış olacaklar. Fakat bunlardan bağımsız olarak bütün özel ve devlet okullarında sekizinci sınıf, on ikinci sınıf kursları ve mezun kursları yirmi iki Ocak tarihinde yüz yüze eğitime isteğe bağlı olarak başlayabilecekler. Mesela siz on ikinci sınıfa giden bir öğrencisiniz veya mezun veya sekizinci sınıfa giden bir öğrencisiniz ve bir kursa kayıtlısınız. O kurs şu an bu tarihlerde biliyorsunuz bugüne kadar yirmi Ocak Çarşamba gününe kadar online eğitimine devam ediyordu. Fakat yirmi iki Ocak'tan itibaren eğer kurs isterse yüz yüze eğitime geçebilecek. Peki ne zamana kadar? Sonuyla alakalı herhangi bir bilgi şu an bulunmuyor. Ama beklenti on beş Şubat'a kadar yüz yüze devam etmesi ve on beş Şubat'ta da okulların açılmasıyla hem kursların, bütün kursların hem de bütün devlet ve özel okulların on beş Şubat'tan itibaren yüz yüze eğitimlerine devam etmesi yönündedir. Peki okullarda farz edelim ki bir özel okula gidiyorsunuz. Şimdi yüz yüze eğitim alabilecek misiniz ya da alacak mısınız? Hayır. yirmi iki Ocak'ta okullar kapanacak. on beş Şubat'a kadar gene yüz yüze eğitim yok. Bakın okul öğrencisine yok, kurs öğrencisine var. sekizinci sınıf kurs, on ikinci sınıf kurs veya mezun kurs.
Bir taraftan pandemi süreci, bir taraftan da üniversite hazırlık veya sekizinci sınıf olmanın getirdiği zorluklarla mücadele ettiğinizi biliyorum. Umarım bu kısacık video bu son gelişmelerle alakalı kafanızda oluşan soru işaretlerini gidermiştir. Hepinize bu süreçte öncelikle sağlık, daha sonra bol başarılar diliyorum. İyi çalışmalar dilerim.